Yolumuzu bulalım diye bıraktığın izler, hayatın çıkmazlarında yüreğimize yön veren en değerli rehber. Bir çocuk görünce emaneti hatırlamayı, çocuk deyince şartsız bir sevgi kuşanmayı senden öğrendik.
Peygamberimiz ve Çocuk olarak belirlenen Mevlid-i Nebi Haftası tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Lütfuyla bizlere sayısız nimetler ihsan eden ve rahmetiyle göz aydınlığı çocuklar bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bütün peygamberlere ve bilhassa getirdiği değerlerle insanlığın ufkunu aydınlatan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Mevlid-i Nebi Haftası tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Malumunuz olduğu üzere yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi Çarşamba günü Peygamber Efendimizin yeryüzünü teşriflerinin seneyi devriyesidir. Biz buna Mevlid-i Nebi diyoruz ve asırlardan beri bu isimle hep kutlanmış, anılmış. Bugün de anıyoruz. İnşallah kıyamete kadar da Allah Resulü Efendimiz'i her Mevlid-i Nebi seneyi devriyesinde anmaya devam edeceğiz inşallah. Mevlid-i Nebi esasen Peygamber Efendimizin şahsında insanlığın yeniden doğuşunu, hakikate uyanışını ifade etmektedir. Mevlid-i Nebi, Peygamberimizin sünnet-i seniyesini anlamak, yüce ahlakını almak ve günümüz dünyasının e, sorunlarını nebevi referanslardan hareketle çözüme kavuşturmak için önemli bir vesiledir. Değerli misafirler, iki bin yirmi yılı Mevlid-i Nebi Haftası temamızı Peygamberimiz ve Çocuk olarak belirledik. Zira bugün çocuklarımızın kıymetini idrak etmeye ve onlara karşı sorumluluklarımızı hatırlamaya ihtiyacımız olduğu çok açıktır. Şüphesiz Peygamber Efendimiz her konuda olduğu gibi dünya hayatının süsü ve nimeti olan çocuğa yaklaşım noktasında da bizler için en güzel örnek ve yol gösterici bir rehberdir. Üsvetün hasene. Kur'an-ı Kerim'de her okuduğumuz e, zaman Peygamber Efendimizin sadece bir açıdan değil, her açıdan insanlığa ne büyük örnek olduğunu yeniden anlamaya çalışıyoruz. Çocuklar açısından da böyle. Bugün maalesef yeryüzünde milyonlarca çocuk şefkatten, merhametten, insaftan ve adaletten yoksun bir hayata mahkum edilmiştir. Oysa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara yönelik her türlü şiddet, baskı, öteleme ve istismarın sıradanlaştığı bir dönemde çocukların haklarını en üst derecede savunmuş ve bu uğurda en büyük gayret ve mücadeleyi ortaya koymuştur. Küçüklerini sevmeyen, Büyüklerini saymayan bizden değildir buyuran sevgili Peygamberimiz, söylediklerini bizzat yaşanan bir hayata dönüştürmüştür. Çocuk hakları konusunda köklü bir değişime imza atmış, zihinlerdeki cehaleti, taassubu ve ön yargıları yıkarak kız erkek fark etmeksizin bütün çocuklara karşı adaleti, merhameti ve şefkatiyle dünyaya örnek olmuştur. Çocuklarını öpmekten çekinen bir sahabiye "Eve emlikü en neza'allahu min kalbike rahme", yani Allah senin kalbinden merhameti çekip çıkarıp almışsa ben ne yapabilirim ki demiştir. Bu sebeple Peygamber Efendimizin bir baba, bir eğitimci yahut bir idareci olarak çocuklara yaklaşımını, onlarla kurduğu iletişimin ilke ve niteliklerini doğru bir şekilde tespit etmek ve çocuklarımızı bu doğrultuda yetiştirmek hepimizin en önemli görevlerimizden birisidir. Burada önemli ifade edeyim ki çocukların fiziksel ve duygusal gelişiminde aile kurumunun etkisi son derece büyüktür. Çocuklar insani değerleri, kültürel mirası ve ahlaki davranış modellerini ilk olarak aile içerisinde öğrenmektedir. Ancak küresel anlamda iletişim ve etkileşimin böylesine çeşitlendiği ve yaygınlaştığı bir dönemde iyi insan yetiştirme sorumluluğunu sadece aileye yüklemek de ciddi bir yanılgıdır. İletişim vasıtalarının bu kadar yayılmadığı zamanlarda şunu açıkça ifade edeyim ki çocuklarımızın gözünde en iyi insan annesi ve babası idi. Şimdi çocuklar daha akılları ermeye başladığı andan itibaren annesinden babasından ziyade kendisine kimler daha çok e, iyi örnek kişi olarak lanse ediliyorsa tüm algıları o tarafa doğru dönmüş oluyor. Belki bizim ilkelerimize göre, İslam ahlak ilkelerine göre e, çok değerli olmayan kişiler onun gözünde çok değerli örnek alınması gereken kişiler olarak Böyle bir algı oluşturulabiliyor. Çocukların ihtiyaçları, sağlığı, eğitimi, himayesi, güveni ve huzurlu bir geleceğe hazırlanması hususunda toplumun bütün fertleri ve kurumlarına büyük görevler düşmektedir. Bilhassa siber suçlar, terör örgütleri, bağımlılık tacirleri gibi çağın tehdit ve tehlikelerinden çocuklarımızın korunması, istismarların önüne geçilmesi, eğitimden emniyete, sivil toplumdan medyaya kol kola çalışmayı zorunlu kılmaktadır. Bu hususta özellikle medya kuruluşlarımızdan daha büyük bir hassasiyet beklediğimi ifade etmek isterim. Çünkü medya bugünü okuma ve geleceği şekillendirme konusunda en etkin iletişim e, vasıtasıdır ve iletişim gücünü ve en önemli imkanı temsil etmektedir. Bu bakımdan yayınlarımızda çocuklarımızı ve aile değerlerimizi özenle korumamız gerektiğini asla aklımızdan çıkarmayalım. Unutmayalım ki manevi değerler ve toplumsal ahlak hiçe sayılarak yapılan yayınlar nesillerin ve milletlerin geleceğini ciddi derecede olumsuz etkilemektedir. Söz konusu yayınların kitlelerce alıcı bulması, onların doğru olduğunu göstermeyeceği gibi sorumlularına da haklı bir bahane sunmaz. Bu itibarla geleceğimizin umudu olan çocuklarımızı öz değerlerimizle beslemeli, tarihi ve ilmi derinliğimize aşina bir nesil inşa etmenin sorumluluğuyla hareket etmeliyiz. Açıkça ifade etmeliyim ki çocukların ötelendiği, ihmale ve istismara maruz kaldığı temel haklarından mahrum edildiği, hatta sadece kız evlat olduğundan dolayı ayrıma tabi tutulduğu bir çağ, merhamet ve insanlık sınavını kaybetmiştir. Mekke dönemini, döneminde ayeti kerimeyi hatırlayın. Estaizu billah. Ve izâ büşra ahaduhum bil unsa zalle vechuhu müsvetten ve huve kâzîm. Sadakallahu alazim.
Onlardan birisine bir kız çocuğu haberi verildiği zaman yüzü utançtan simsiyah kesilirdi. Yani biz o çağa cahiliye çağı diyoruz da bugün aynı anlayışı taşıyan insanları nasıl e, yani affedebiliriz? Aynı cahiliyeyi o da taşıyor. O özelliği, o duyguyu demek ki on beş asır, on dört küsür asır sonraya taşıyabilen insanlar hala var. Bu çağa nasıl merhamet çağı diyebiliriz? Çocukları mutsuz ve sahipsiz bir ev, şehir, ülke, dünya rahmetten, bereketten ve nice güzellikten mahrum kalmıştır. Değerli basın mensupları, kıymetli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Mevlid-i Nebi Haftası vesilesiyle İslam'ın çocuğa bakışını ve Peygamberimizin çocuğa yaklaşımını etraflıca gündemimize alarak hafta boyunca inşallah ülkemiz genelinde ve uluslararası boyutta çeşitli etkinlikler gerçekleştireceğiz. Tabii ki tüm faaliyetlerimizi salgın hastalıkla mücadele hususunda gereken tedbirlere riayet ederek yapmaya çalışacağız inşallah. Peygamberimizin çocuğa ve çocukluğa dair çizdiği ufkun hakkıyla anlaşılması için gayret edeceğiz. Bu çerçevede Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle yirmi altı Ekim iki bin yirmi Pazartesi günü saat on dörtte Cumhurbaşkanlığı Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde Mevlid-i Nebi Haftası açılış programını gerçekleştireceğiz inşallah. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi Çarşamba günü de Ankara Kocatepe Camii'nde düzenleyeceğimiz Mevlid programı Diyanet Televizyonumuzdan canlı olarak yayınlanacaktır. Ve aynı zamanda e, T R T Televizyon'dan, T R T bir Televizyon'undan da canlı olarak yayınlanacaktır İnşallah. altı sekiz Kasım iki bin yirmi tarihleri arasında Uluslararası Mevlid-i Nebi Sempozyumu düzenleyeceğiz.
Birkaç yıldır e, Mevlid-i Nebi sempozyumlarımızı uluslararası olarak e, ilan ediyoruz ve yurt içinden yurt dışından e, pek çok ilim adamı müracaat ediyor ve onların müracaatları neticesinde seçtiğimiz bildirilerle üç gün boyunca Mevlid-i Nebi konusunu e, müzakere ediyoruz. İşte bu senede Peygamberimiz ve Çocuk konusunu e, sempozyumda müzakere edeceğiz. Salgın sebebiyle söz konusu sempozyum online olarak gerçekleştirilecektir. Mevlid-i Nebi sempozyumumuzu da uluslararası boyutta e, inşallah gerçekleştireceğiz. Bu sempozyumda e, Kur'an'ın ışığında ve Peygamberimizin örnekliğinde çocuğun hakları, eğitimi, çocukla iletişim ve çocuğu kuşatan e, güncel sorunlar bütün boyutlarıyla ele alınacaktır inşallah. Mevlid-i Nebi haftası için özel olarak hazırladığımız web sitemiz var. mevlidi nebi nokta diyanet nokta gov nokta tr şeklinde inşallah e, erişime açıldığını e, ifade edebilirim. Söz konusu sitede Peygamberimiz ve Çocuk temasına yönelik yazılı e, ve görsel materyallerin vatandaşlarımızın istifadesine sunulduğunu da buradan istifade etmek isterim. Hafta münasebetiyle hazırladığımız Peygamberimiz ve Çocuk adlı bir tema kitabımızın yanı sıra Diyanet Aylık Dergi, Diyanet Çocuk Dergisi ile Aile Dergisi Ekim ayı sayılarını çocuklarımıza ayırdık. Hafta boyunca Diyanet T V ve radyolarında Diyanet Radyo, Diyanet Kur'an Radyo, e, Diyanet Risalet Radyo e, radyolarımızda konuyla alakalı pek çok programa yer verilecektir inşallah. Burada bir müjdeyi de e, yine sizlerle paylaşmak isterim. Peygamber Efendimiz'i anlamak ve onun güzide ashabını tanımak amacıyla hazırladığımız Karanlıktan Aydınlığa Asr-ı Saadet ismiyle radyo tiyatrosu ülkemizde bir ilk olarak bu hafta dinleyicileriyle buluşmaya başlayacaktır. yüz altmış bölümden oluşan Asr-ı Saadet Radyo Tiyatrosu yirmi yedi Ekim iki bin yirmi Salı gününden itibaren Diyanet Radyo ve Diyanet Risalet Radyo'da yayına girecektir inşallah. Dünyada bir benzeri olmayan bu çalışma biraz iddialı oldu ama yaptığımız araştırmalar bunu gösteriyor. Dünyada bir benzeri olmayan bu çalışma T R T'nin de desteğiyle çocuklarımız için çizgi film formatında da hazırlanacak ve televizyon çekimleri yapılacaktır. Ayrıca Taşra Teşkilatımızda Peygamberimiz ve Çocuk bağlamında vaazlar, konferanslar, sohbetler, söyleşiler, kompozisyon ve şiir yarışmaları gibi pek çok faaliyet ve e, sosyal medya araçları üzerinden nice etkinlik yapılacaktır. Bu itibarla göz aydınlığımız olan çocuklarımızın nebevi ilke ve değerler ekseninde yetişerek huzurlu bir hayatın, ideal bir toplumun ve daha güzel bir dünyanın teminatı olmasını temenni ediyor. Haftamızın dünyanın birçok yerinde mazlum ve masum çocukların kurtuluşuna medar olacak azim ve gayreti kuşanmamıza vesile olmasını diliyorum. Mevlid-i Nebi haftamızı milletimiz ve e, İslam alemi için hayırlı ve mübarek kılmasını, iyilik, takva ve güzel ahlakla bezeli bir hayata, hayatı bize ve çocuklarımıza bahşetmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Mevlid-i Nebi haftamız feyizli, bereketli ve mübarek olsun.